Aksaray'ın köklü eğitim kurumlarından olan Aksaray Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi, akademik başarıyı manevi değerlerle harmanlayan öncü bir eğitim yuvasıdır. Milli ve manevi değerlere bağlı bireyler yetiştirme misyonuyla hareket eden okulumuz, çağın gerekliliklerine uygun eğitim anlayışıyla hem akademik hem de sosyal alanlarda öğrencilerine güçlü bir gelecek sunmaktadır. Proje okulu statüsünde olan lisemiz, yüksek öğretime hazırlık sürecinde öğrencilerine donanımlı bir altyapı sağlarken, Arapça ve İngilizce dillerinde ileri düzey eğitim vererek öğrencilerimizi dünyayla entegre bireyler olarak yetiştirmektedir. Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu olmamızın avantajlarıyla üniversiteye hazırlık sürecinde güçlü bir akademik program sunarken, aynı zamanda öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim, siyer ve temel dini bilgiler gibi derslerle değer temelli bir eğitim vermekteyiz. Okulumuzda öğrencilere dijital sanatlar alanında da fırsatlar sunulmaktadır. Yeşil perde teknolojisiyle öğrencilere kendi hikayelerini tasarlama, dijital ortamda projeler geliştirme ve medya dünyasında pratik yapma imkanı sağlanır. Ayrıca animasyon dersleri sayesinde öğrencilerimiz görsel hikaye anlatımı ve dijital içerik üretimi gibi beceriler kazanırlar. Spor faaliyetleri öğrencilerimizin fiziksel ve ruhsal gelişimlerini destekler. Okulumuzda düzenlenen spor turnuvaları ve etkinlikler öğrencilerin takım çalışması, liderlik ve disiplin gibi beceriler kazanmalarına yardımcı olur. Aksaray Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerine sadece nitelikli bir eğitim değil, aynı zamanda huzurlu ve güvenli bir yaşam alanı da sunmaktadır. Modern yapısıyla dikkat çeken okul pansiyonumuz öğrencilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Ferah, temiz ve düzenli odalarımız öğrencilerimizin rahatça dinlenebileceği, ders çalışabileceği bir ortam sunar. Her odada temel yaşam ihtiyaçlarını karşılayan mobilyalar bulunmaktadır. Günlük olarak hazırlanan kahvaltı, öğle ve akşam yemekleri öğrencilerimizin gelişimini destekleyecek şekilde diyetisyen onaylı menülerle sunulmaktadır. yedi yirmi dört güvenlik hizmeti sunan pansiyonumuzda öğrencilerimizin huzuru ön plandadır. Aynı zamanda alanında uzman rehber öğretmenlerimizle psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmeti verilmektedir. Pansiyonumuzda akşam etüt saatleri ve birebir ders destek programlarıyla öğrencilerimizin akademik başarısı daima önceliğimizdir.
Sınıf dışı etkinlikler, sosyal projeler, spor ve kültür faaliyetleriyle sadece ders değil, hayatı da öğreniyorsun. Unutma, burada yalnızca başarılı değil, bilinçli, ahlaklı ve özgüvenli bir birey olarak yetişiyorsun. Sen de bizimle kendi hikayeni yazmaya var mısın?